Herkese merhabalar, hayırlı günler. Şimdi bir önceki vlogumu bitirdim. Yarım saat, bir saat geçti aradan. Sami muhteşem takımı bitirdi. Ay çok güzel. Aslında bu vlogumu bari saçımı örseydim. Bir farklı tiple sizin karşınıza çıksaydım değil mi? Diyeceksiniz ki Nilgün bir önceki vlogda da aynıydın. Bunda da aynısın. Sıkıldık. <coughs> Bir dakika şimdi. Şunu takayım. Ay çok güzel. Şunu takayım. Saçıma takıldı. Yok, takılmamış. Gösterebiliyor muyum? Gösteriyorum. Bu küpesi. Bu muhteşem kolyesi. Ucunda böyle pırpırlar var. Ay çok güzel sallanıyor Sami. Ve bu da yüzüğü. Ay çok güzel bir takım oldu. Şöyle durayım mı sizin karşınızda büyük beden manken olarak? Mavi pembeyle de ne güzel oldu değil mi? Kırmızının üzerine çok severim. Beyaz da zaten çok güzel. Marin böyle renk oluyor. Pembeyle güzel oldu. Kırmızı, pembe, beyaz, maviyle olabilir tonlarıyla. Birçok şeyle kullanabilirsiniz. Yeşille mavi çok güzel oluyor. Ay çok güzel bir firuze takım. Gerçekten ben bunu takayım. Bu benim olsun. Zaten Sami devam ediyor yapmaya. Bu arada çekilişimizi de yaptık. Instagram'da bayanı da etiketledim. Dedim bizimle lütfen iletişime geçer misiniz? Ben bir de bir önceki vlogta size neyi unuttum biliyor musunuz? Anneme kursu başladı ya. Hanımefendi de değişik kıyafetler istiyor ama yavrumun istediği kıyafetlere bakın. Yerim onu ya. Şu karşıda bizim elbiseci var ya, böyle bir sokakta satıyor. Oraya gidip bana bir elbise alır mısın dedi. Bakın şöyle. 3X large aldı. Çünkü annem böyle dar şeyleri sevmez. Hani 2X large da ona olur ama o biraz dökümlü seviyor. Bakın böyle şey gibi süet kumaş diye geçiyormuş. O kadar güzel bir kumaşı var ki annem zaten naylon giymediği için. Böyle boydan bir elbise aldım ona. Hangisini alayım dedim. Görüntülü aradım. Sen hangisini beğenirsen onu al dedi. 250 liraydı. Fiyatı da çok güzel. Tam annemin tarzı. Bu tarz elbiseleri çok seviyor. Ay çok beğendim gerçekten. Bayıldım. İşte bu yüzden herhalde mavi boncuk takınca hani nazara inanarak takıyorlar. Çünkü göz ona gidiyor. Yani şimdi mesela ay böyle şıkırtısı da ne güzel geldi.
Yüzünün güzelliğine bakın. Ay Sami'cim ellerine sağlık. Harikulade oldu. Çok teşekkür ederim. Bu arada hepsi gümüş, altın kapladı. Ben Süryani'de altın rengini çok seviyorum. Biz öğlen yemeği yemedik, farkında mısın? Saat 5'e geliyor. Vlogumu montajladım. Yüklemeye koydum. Şu an vlogum yükleniyor. Evet, hiçbir şey yemedik biz bugün. Sabah şimdi dükkandan çıktık bu arada. Kapattık. Böyle bir tık yarım saat falan erken kapattık. Sabah sizinle gelmiştim ya. Şuradan hemen Tchibo'dan kahve alıp hemen çıkmıştım ama. Sonra çıkarken hatta dedim aklımda kalan birkaç bir şey var ve şu marka bakın. Sami ne diye okunuyor?
Bu mu?
Evet.
Mr. D.
Mr. D. Mr. D. Geçen de Yarencimle Yeşim abla bu markaya geziyordu sanırım. Ay ne güzel bir yer dedim mağaza. Bugün bir baktım açılmış. Bizim burada açılmış. Böyle dönen kapıya koymuşlar. Ay çarpacaktım cama valla. Sonra ben sabah buraya girdim, hemen buradan çıktım zaten. Şimdi bakalım o mağazayı biraz gezelim sizinle. Bu arada dediğim gibi Dolphin'e yani bu AVM'ye sizinle ilk defa geliyoruz. Şu İpek yolun baksanıza. Allah'ım ne kadar farklı. Şu güzelmiş, şu peluş gibi mont. Neyse, amacımızdan şaşmıyoruz. Burası böyle bir AVM. Kolombiya var, Watsons var. Önce de burada şey vardı. Bir kozmetik mağazası vardı kocaman. Çok uzun zamandır hiç gelmedim. Şurada Migros var. Yani önceden daha tutulan bir AVM'ydi ama şu an daha çok böyle şey, dışarıda kafeteryalar çok var dış kısmında. Geç saate kadar onlar açık. Daha çok onlar tutuluyor değil mi burada Sami?
Evet.
Yani böyle çok işte en üst...
Eskisi yok. Zaten baksana üst katı komple spor salonu olmuş.
Ha evet, buralarda şey sinema falan vardı. İşte yemek hala var.
Nerede sinema? Bak karşıda.
Heh, evet. Yarenciğime buradan selamlar. Yaren anneni sen zorla hani götürmüşsün ya. Yeşim abla diyor ki tırıltı yaptım niye gidiyoruz diye ama iyi ki gelmişiz diyor. Çok güzel bir araba kokusu aldılar. Bakalım böyle her şeyin olduğu bir mağaza. Benim çok hoşuma gitti. Sizleri de birazcık gezdiririm. Böyle bu kısımda böyle kaşıklar var. Aa, şu ne kadar farklı kaşık. Böyle dümdüz çıkıyor, böyle bombeli. Şöyle dondurma kaşığıymış. Yo. Bilmiyorum. Şu da yuvarlak. Aslında böyle uzun bir kahve kaşığım vardı benim. Onlardan bulsam bunlar da 119 liraymış. Ay ablam mutfağına ne kadar güzel olur. Onu alsam ama bunu biraz daha bakayım da. Spatula 81 lira. Yani bu kısım böyle kaşık, rende, kepçe falan. Bunlar çok böyle farklı bir şey burada yok. Geçelim diğer kısma. Yani şurası plastikler.
Farklı bir reyon buldun mu Sami? Daha ilerleyemedi. Ha bak. Bu neymiş? Diş fırçası tutucu. Ay. Ha, banyoda da çok gereksiz yere toz olacak. Toz tutacak. Burası lifler. İyi, Allah'tan müzik çok inceden var. <laughs> Şu ceplik ne kadar güzel. 125 liraymış. Bu kısımda böyle taraklar. Bigudiler. Şunlara bakmıştı Yeşim ablalarda. Yalnız bunlarla öyle güzel saçlar yapıyorlar ki akşamdan böyle bir şu bigudileri böyle sarıyorlar. Sabah öyle güzel havalı oluyor ki Dyson'dan daha güzel olduğunu söyleyenler var. <laughs> Bez çanta hayranı ben. Makyaj çantası gibi sanırım. Avokado da ne güzelmiş ama pahalı, 185 lira. Çok çok uygun fiyatlı bir yer değil ama. Aa, bak şimdi bunlar ne kadar güzel ama pahalı. 285 lira. Böyle fileden bir çanta. Bu da öyle mesela güzel. Şunlar. Ay çok farklı, çok güzel çantalar var. Şu neymiş? Makyaj çantası böyle. Ama çok dediğim gibi değişik şeyler de var. Yalnız fiyatlar öyle uygun değil tabii ki. Bakalım bu tarafa. Ay, yine çok severim şunları. Burada tokalar, taçlar. Şeyli, ucu süngerli.
Alayım mı böyle bir şey?
Nedir o?
Bas.
Bana mı?
Bana yaşlan.
Ya çevir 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 laf. Bak bastonlar da ne güzel ama. 255 liraymış. Aa çekiliş kazanan bayan yazıyor sanırım. Çok mutlu oldum. Aa inanmıyorum diye. Şibo'da bu sabah vlogumda sana daha izlemedim. Bu akşamki vlogumu izle. Ucu da metal. Aynı böyle 225 ya da 285 liraydı. Burada ne kadar?
37 galiba. Yok.
Hayır yazmıyor. Ama bunun bir fiyatını öğrenelim mi? Annem çok sever bunu. Alalım Sami. Bir koyalım buraya. Bu neymiş? Aa, dön bakayım.
Hiçbir şey yapmıyor. Böyle bir değişik bu. Sevmedim. Çiçekler de. Aa, ay çiçeği. Ay çiçeği, ay çiçeği alabiliriz bir demet. Mutfağımdaki ama bunlar ha demet değil. Mutfağımdaki o begonvilim var. Camın önüne koyuyorum. Gören vardır belki. Mutfağımda fark eden vardır. Onun yerine böyle arada değişik koymak için bir çiçek istiyorum ama nasıl bir şey alsam bilemiyorum. Bu da ha bak bu da güzelmiş. Evet, bu olabilir. Ya da şöyle. Ha, şöyle olabilir mesela. Şu küçüklüğüyle büyüklüğü.
Sana mı alışveriş?
Telefonum vlog
Sana mı alışveriş ediyorum?
<laughs> evet sana vlog yüklediğim için yüksek ısıdan telefonunuz kapandı dedi. Şimdi ben de bu tarafa geçmemiştim. Baktım. Ha, böyle güzel çanta. Bak şu çanta da güzelmiş. Bu arada ne aldık Sami, bir gösterebilir misin? Bir iki bir şey aldık. Şunu Sami beğendi. Yani bunu taş takmak için bir şeylerde kullanabilirim dedi. Bunu da <laughs> annem için aldım. Böyle merakımı gidermiş oldum ama. Hoşuma gitti. Güzel bir mağaza. Gezilebilir. Şimdi alt kata Şibo'ya bakacağız bir de. Oradan da eve. Çok acıktık zaten. Bugün öğlen yemeği yemedik değil mi biz? Kurabiye şey atıştırdınız siz. Sabah beğendiğim yağmurluğu giydim. Bakın Sami de çok beğendi. O kadar yumuşak bir dokusu var ki anlatamam. Böyle hani kalın naylon değil. Ve en önemlisi yağmurluklarda içi naylon oluyor ve insanı çok terletiyor, hava almıyor. Bakın içi penye. Şöyle. Güzel değil mi? Böyle kapşonu da var. Sizce nasıl?
Canlandı burası.
Bir de şunu beğendim. Şu içindekini ama bu çok büyük beden. Ama kumaşı çok güzel. Dokusu harika ama çok büyük. 46 var kesin. Aynı buradaki de. Şimdi bunu giydim. Sami de diyor ki bu daha güzel durdu sanki. Ay kafamı karıştırdı şimdi. Ben daha çok sarı için gelmiştim. Size denemeli mağaza alışverişi. <laughs> Şöyle elimi kaldırınca anlamıyorsunuz ama şöyle durayım. Şöyle cepleri var. Bunun da çok güzel. Rengi taş rengi. Kumaşı çok güzel.
Arkası da şöyle. Şimdi son olarak da bunu denedim. Bu böyle size şimdi beyaz gibi görünüyor ama pembe. Çok açık bir pembe. Hatta Sami ısrar ediyor bunu al diye ama valla kafam karıştı hangisini. Sami. Bu mu diyorsun sen? Valla bilemedim ya. Çok da böyle çok böyle çok açık bir pembe. Işığa göre diyor Sami rengi değişiyor diyor. Mesela kamerada bak nasıl görünüyor. Beyaz gibi.
Hı hı. Toz pembe.
Bilmiyorum. Hiç böyle kararsız değilimdir aslında. Ama bu akşam böyle biraz kararsızım alıp almamak konusunda. Günaydın. Şimdi kalktık sabah, annem kahvaltılar, alt kattan kokular geliyor. Kumsal bugün okula gideceği için erken kahvaltı yapıyoruz. Saat 7.30. Akşamdan kara lahana sarması sarmış. Asma yaprağı sarması sarmış. Onlar vardı. Patates kızartmış. Hemen Gamze aklıma geldi. Gamze demişti ya patates tava patatesi diye. <laughs> Neyse biz biraz Kumsal'la başladık ama Sami ile annem babam şimdi ekleniyorlar kahvaltıya. Domates doğramış ama bu benim en sevdiğim, bakın turşu kavurması. Bunu o kadar çok seviyorum ki dükkan için yapmış annem ama ben tabağıma koydum, başladım bile bu arada yemeğe. Bunu çok seviyorum, Karadenizlerin yemeği.
Balın olmazsa olmaz.
Evet, balım olmazsa olmaz. Yine hiçbir şey çekemediğim bir günün akşamından merhabalar. İş çıkışı, daha doğrusu Kumsal'ı sabah okula bırakmıştık. Sonra o okul çıkışı dükkana geldi. Hep birlikte çıkalım şöyle bir akşam bir gezinelim, tur atalım dedik. Daha doğrusu kamera baktık, Mediamarkt'a baktık, Vatan'a baktık. Neye baktık Kumsal? Buradaki ne? Teknosa. Teknosa'ya baktık. Hiçbirinde yok kamera. Şeyde vardı o. Mediamarkt'ta mı vardı? İkinci girdiğimiz yer neresiydi? Mediamarkt. Orada vardı ama <clears throat> normalde fiyatın 2000 lira daha üstündeydi. O yüzden oradan da almak istemedik. Sonra Sembol'e Kumsal istedi. Buraya geldik. Popeyes'a. Buradan şimdi Sami şurada bakın sırada. Kumsal ve Sami iki tane XX large menü aldı. <laughs> En büyüklerini aldılar.
Large.
Ben küçük boy aldım. Yine ben kiloluyum, yine ben kiloluyum. Bu nasıl iş anlamadım. Bu arada da Kumsal'ın baksanıza. Bana kamera almaya da gittik. Kumsal'a bu Stanley'in yeni çıkan küçük boyları. Termosun en küçük boyları çıkmış. Ama o kadar sevimli ki. Çok güzel. Tam kahve için. Sıkılırsa bu bana kalır. Hadi inşallah. <laughs> Bak aldı bile. Evet geldi. Bakın bunlar kocaman yiyorlar. Bunlar sizinkiler mi?
Bundan dört tane yerim.
4 tane yermiş bundan. Yok artık. İçinde tavuk var. Hamburgeri var. Patatesi var.
Bu arada annemle babam da İzmit'teler. Onlar da düğüne geldiler. Bir arkadaşının, annemin kızının kına gecesi varmış. Belki onlarla buluşup bir tatlı yeriz. Sami aradı. Anne bir tatlı yiyelim çıkışta bizi arayın dedi ama. Bakalım. Afiyet olsun. Aldım aldım. Çınaraltı künefeye geldik. Bakın bizimkiler nerede? Bak babam beni arıyor üstten bakın. Elinde telefon görüyor musunuz? Bakayım şimdi. Kimi arıyorsunuz? <laughs> Tatlımlar ne yapıyorsunuz?
Sizi bekliyoruz.
Oo, hadi bakalım. Ya beni arıyorsun, meşgul alıyorum. Görüyorum ben senin aradığını baba. Fatma Hanım. Ah ah ah.
Ne haber Sami, hoş geldin. Kumiş teyzem.
Anne burada. Düğünde çok az durdunuz.
Bir kaysa buraya mı?
Ay biz var ya gezmediğimiz ne Media Markt ne işte.
Bir kayar mısın? Sami oturacak. Hayır ama
Otur otur.
Ha tamam.
uzak kalacağım oraya.
Oraya geç, daha buraya geç.
Servis orada açılıyor.
Gel.
Özür dilerim.
Ay burada müzik de var. Hayır bulamadık. Ya bir yerde bulduk, orada da 2000 lira daha 2000 1500 lira mı?
2000 lira daha pahalı.
Daha pahalıydı kamera. O yüzden almadık. Ay burada da müzik var. Nasıldı düğün, güzel miydi? Ayrıca sen o yorgunlukla İzmit'e gelmişsin. Çok şaşırdım anne.
Arkadaşım nerede?
Hadi bakalım rahat yesinler. Yeni bir günden herkese merhabalar. Vallahi Sami az evvel diyorum ki gerçekten bu vlogu beğenmeyip yorum yazmasalar da bu vlog izlenmese de hiç darılmayacağım. Çünkü çok bölük bölçük oldu. Böyle bir defa daha vlog çekmiştim. Çok kötüydü yani. Bunu izlemeseniz de <laughs> bir şey diyemeyeceğim. Yoğunluk vallahi böyle o kadar yarım yarım çekebildim ki. Şimdi ben bugün Evi Dekor ve English Home'a gittim. Hemen hızlıca size onları göstereyim. Evi Dekor'dan şundan bana ablam daha önce almıştı biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yani hatırlayanlar vardır belki, biliyorsunuz demeyeyim de. Şöyle ikili güzel bir sunumluk böyle. Dedim ki iki tane olsun yan yana böyle. Bu da ikiliydi diye hatırlıyorum ama inşallah ikilidir. Gerçi üçlü de olsa birbirlerine kombin olabilirler. Böyle var ya bir de hızlı hızlı gösteriyorum. Sanıyorum ki hemen sizi sıkacağım. Of Nilgün ne sıktın diyeceksiniz diye. Aceleciyim ya, burada da aceleciyim. Bazen bir küçücük bir şey gösteriyorlar böyle anlata anlata ki halbuki ben sıkılmıyorum izlerken, keyif alıyorum. Ama ben gösterirken böyle acele acele ediyorum. Ondan sonra benim banyomda çöp kutum normal plastik bir kovaydı. Yani babamın dükkanından aldığım, eski evden getirdiğim. Tuvalet fırçalığım o da yine öyle takımı değildi. Sadece sıvı sabunluk setim vardı. Sağ olsun Hava ablanın hediyesi. İşte sıvı sabunluğu, katı sabunluğu, diş fırçalığı üçlü setim vardı. Böyle tam bir setim yoktu. Evi Dekor'dan bu seti aldım. Arrow marka. Evet, Arrow marka. Şöyle beyaz, şöyle diş fırçalığı. Altta böyle ahşap standı var. Bu da sıvı sabunluğu. Bu katı sabunluğu. Ondan sonra Ay bir dakika. Şöyle koyayım.
Ya onlar çok şey oluyor, uzun oluyor.
Hemen geliyorum.
Hepsi sığmıyor. Yani çok oluyor. Büyükse olmaz.
Bu tuvalet fırçalığı. Şöyle sapı da var ama üzerine daha takmadım. Yine böyle ahşap saplı kapaklı. Aslında bu düz olsa daha güzel olur. Hani daha toz tutmazdı ama yoktu. Beyaz ve ahşapta düz yoktu yani. Şey vardı, bej renginde çok güzel bir takım vardı. Onun beyazını sordum, yok dediler. Sonra bu da içinde var mı? Yok, sadece çöp kovası. Şöyle, bu da çöp kovası. Bunun kapağını da ahşap yapsalarmış. Şöyle pedallı alttan şöyle. Ben şu el değdirilenleri hiç sevmem tuvalette. O yüzden böyle pedallı aldım. Tuvalet fırçasında görünce Sami'ye diyorum ki bir deney vardı, yıllar önce izlemiştim. Onu hiç unutmam. İnsanlara diyorlar ki böyle tuvalet fırçası hiç kullanılmamış bir tuvalet fırçasını veriyorlar. Diyorlar ki bununla dişinizi fırçalarsanız para vereceğiz. Çoğu kişi psikolojik yapamıyor. Dişini fırçalayamıyor. Halbuki sıfır, hani fabrikadan üretilmiş hali ama gerçekten öyle. İnsan aklına gelince bile kötü oluyor. Sonra English Home'da indirim vardı. Ben de beyaz bir yatak örtüsü istiyorum. Hatta sizlerin de fikirlerini çok sevinirim bana yardımcı olursanız. Ama ben böyle daha mesela fırfırlı olabilir ama beyaz istiyorum. İşte English Home'da mesela vardı bir tane. Gittim bugün onu sordum. Var diye, hazır indirime de girmiş, alırım diye düşündüm. Çok karanlık çıkıyorum değil mi? Ondan sonra bayana sordum, bu bizde yok dedi. Eski bir ürün dedi. Dümdüz bembeyaz, kenarları, yastıkların kenarlarına böyle fırfır vardı bir sıra. Öyle bir şey alayım diye gittim ama alamadım. Ondan sonra eğer işte dediğim gibi böyle güzel beyaz yatak örtüsü önerileriniz varsa, mesela beğendiğiniz bir sitede bana yorumlarda yazarsanız çok sevinirim gerçekten. Sonra English Home'dan gelinciyi çok seviyorum. Biliyorsunuz. Böyle çiçekler 40 liraya düşmüş gelincikler. Mesela şimdi bu açmış hali, bu açmış hali beyazın. Bu kırmızının tomurcuk hali, bakın şöyle. Bu beyazın tomurcuk hali. Bu da kırmızının tomurcuk hali. Şöyle hem açmış hem böyle tomurcuk hallerde aldım. Çok güzel ama değil mi? Şöyle bir kapak resmi alayım koyarım. Şöyle. Neyse. Böyle çiçekler 40 liraydı bir tanesi. 7 tane aldım. 270 mi 280 lira mı ne verdim. Sonra oradaki beyefendi de beni sürekli gidiyorum. Tanıyor. Valla puan mı kullanacağım size dedi, bilmiyorum. Bundan... Ha tamam pardon. 4 tane vermişti. Birini Serdal abiye verdim. Çok güzel kokuyor. Al Serdal abi, Ceyda'yı götürürsün dedim. Böyle 3 tane de şey verdiler. Hediye gardıroba koku verdi.
Ondan sonra böyle yani şimdi bir erkek kolyesi tasarımı resmi yolladılar.
Biliyorum biliyorum. Erdoğan abi biliyorum. Biliyorum. Biliyorum biliyorum abi. Şimdi ben elimden geleni yaparım.
Sanırım ünlü bir markanınmış.
Aha.
4600 müydü fiyatı? Öyle bir şeydi.
Allah göstermesin.
4000'li bir şeydi. Siz kaça yaparsınız diye. Yani böyle açık yürekli zaten fiyatı da göndermişler sağ olsunlar. Sonra Sami hesapladı.
Tamam baba o zaman. Ben akşam bir bakayım ona dediğin gibi.
Ben 2800 TL yaparım dedi.
Ben sana öbür en güzel şeyi yaparım.
Anlaştık. Firuze taşından böyle bir tasarım erkek kolyesi.
Tamam abi. Bu zaten standart fiyatları böyle hani hazır.
Ondan sonra onu yapıyor Sami. Böyle yani. Bir dekordaki bayan da o beni tanımıyormuş.
Tamam.
Diğer iki bayan tanıyor. Diyor ki kolyenizi nereden aldınız? Dedim ki eşim yapıyor. Hemen takibi aldılar. Ay, bu arada Instagram'da 15.000 olduk.
Tamam.
Çok mutlu oldum gerçekten.
Rica ederim abi.
Zübeyde abla da diyor ki bir gün ne güzel 15.000 oldum ve hepsi orijinal takipçi diyor.
Sağ ol abi. Sana da kolay gelsin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Takip eden herkesten Allah razı olsun. Yani küçük bir sayı olabilir ama ben çok mutlu oldum 15.000'le. Çok mutlu oldum. Eğer takip etmek isterseniz de sarraf.sami.nilgün Instagram hesabım. Yine buraya bir yerlere yazarım. Şimdi gün içinde başka bir şey çekebilir miyim? Çekersem bu akşama yayınlayamam sanırım. Vallahi dediğim gibi vlog biraz bölük bölçük oldu. Böyle çok içerik olmadı. Ama bugünlük idare edin beni. Yarın da annem dükkana gelecek nasipse. Bugün yine bir işleri var evde. Yarın ben de size dükkana geleceğim dedi. Yarın annemli, çarşılı böyle güzel gezmeli bir vlog olur inşallah. Aa, iki tane şey var. Onu göstereyim size. Çeyrekli bileklikleri yaptık. Şöyle içine çeyrek koyduk. Onları da göstereyim. Bakın şöyle. Diğer çeyrekleri hala yapmaya full devam ediyoruz zaten ama hani size sürekli aynı şeyleri göstermeyeyim diye bahsetmiyorum. Yani göstermiyorum. Neyse vlogu kapatayım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.